Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Nasılsın anneciğim?
İyi.
Nereden geldin sen Ayaz?
Okuldan.
Ha, okuldan ne aldınız gelirken babanla marketten?
Ve acı tort.
Başka? Patlayan şeker. Çocuklar, Ayaz patlayan şeker almış çilekli. Hadi gel çocuklara gösterelim patlayan şekeri. Ha evet, Ayaz'ın bir de sarı küçük helikopteri, uçağı ve arabası var. Hadi çocuklar patlayan şekeri çok merak ediyor. Hadi açın. Aç bakalım. Oo. Oo.
Aç ağzını bak.
Aç ağzını Ayaz. Geliyor, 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 geliyor.
Tam al.
Patlıyor mu?
Hepsini.
Kapat kapat.
Şimdi al.
Evet, patlıyor. Ağzında patlıyor değil mi annem? Evet, bir daha gel. Hadi çocuklar görecek bir daha şimdi.
Tut elini sen.
Tut bakayım, yala. Hepsini koy ağzına. Patlamıyor mu bu?
Patlıyor.
Patlıyor, ağzında patlıyor. Ağzında patlıyor şekerimiz. Ya niye gittin şekerin hepsini yemedin? Ay.
Çünkü ben araba oynayacağım.
Sonra mı yiyeceksin?
Evet.
Tamam o zaman. Patlayan şeker güzel mi?
Evet.
Çocuklar da patlayan şeker alsın mı?
Evet.
Patlayan şekerimize bakın çocuklar. Böyle patlıyor işte.
Bu nerede?
Pot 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 ağzında patlıyor. Ne nerede?
Doğu.
Doğu uyuyor anneciğim.
Evet.
Uyuyor.
Evet.
Doğu şimdi uyuyor. Okuldan geldin ya sen. O uyuyor, sonra kalkacak, oynayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Sen okulda ne yaptın bugün? Jimnastik yaptın mı?
Evet. Annem o vermedi.
Kim vermedi?
Şey yok da.
Ne vermedi?
Öğretmene.
Öğretmeni vermemiş.
Muz vermedi mi?
Evet.
Kime verdi?
Babam.
Babam mı verdi?
Kime verdi muz? Okulda kime verdi muz?
Muz.
Umut.
Umut'a verdi mi?
Evet.
Sana vermedi mi?
Aa.
Biraz numara gibi geldi Ayaz bana.
Hayır, Doğru doğru vermemiş ya.
İyi tamam o zaman anneciğim. İyi Ayaz. Patlayan şekeri sevdin mi? Bir daha yiyecek misin?
Selo öğretmen mi var?
Bir daha yiyecek misin anneciğim?
Evet, yayından.
Hadi yala gel. Hadi. Hadi patlayan şekerini yala yala.
Bir sen bir ben. Hazır mısın?
Hadi bir babam bir sen.
Tut sen şekerini. Ama ucunu buraya yalaman lazım. Şeker orada.
Hadi.
Em orayı, em. Burayı emeceksin. Burayı em.
Patlıyor, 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 patlıyor. Patlıyor. Ağızda patlıyor. Oley.
Hadi o zaman çocuklara bay bay yap Ayaz.
Hadi de bye bye görüşürüz.
Kanalımıza
Anama unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.
Görüşürüz.